Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Sevgili gezginler, bugünkü durağımız farklı yapısı ve kendine özgü değerleri ile Ege bölgesinin parlayan yıldızı Şirince Köyü. Biz gezerken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte gezimize başlayalım. Şirince, İzmir'in Selçuk ilçesine 8 kilometre mesafede tarihi ve mimarisi korunmuş dünyaca ünlü turistik bir köydür. Daha önceleri Kırkınca olan bu köyün isminin efsanevi bir çağda dağlara vuran 40 kişiye atfen verildiği rivayet edilmektedir. Daha sonraları ise değişik adlar alan beldenin bugünkü adı Cumhuriyet'in ilk yıllarında Şirince şeklinde resmileştirilmiş ve günümüze kadar gelmiştir. Gezginler, bu şirin köy 19. yüzyılda özellikle ihracata yönelik incir üretimiyle ünlü 1800 haneli bir Rum kasabası olarak bilinmektedir. Köyün evvelce bağcılık, şarap üretimi ve zeytinciliğe dayalı olan ekonomisi bir tütün bölgesinden gelen yeni köy sakinlerinin elinde bir süre sekteye uğramış, ancak son yıllarda artan turistik önemine paralel olarak bu sektörler yeniden gelişmeye başlamıştır. Bağcılık ve zeytinciliğin yanı sıra beldede şeftali, incir, elma ve ceviz yetiştirilmektedir. 1950'li yıllarda 2000-3000 civarında olan, sonradan ise iyice azalan köy nüfusu 1990'lı yıllardan itibaren turizmin gelişmesiyle birlikte tekrar yükselişe geçmiştir. Şirince'de bulunan dar sokaklar, kaldırımlar ve taş evler bölgeye gelen ziyaretçileri sanki birkaç yüzyıl öncesine farklı bir yolculuğa çıkarıyor.
Nostaljinin doruklarda olduğu Şirince sokaklarındaki yürüyüş esnasında her bir taş sanki ziyaretçilerine farklı bir hikayeyi fısıldıyor bu beldede. Şirince'ye adım attıktan sonra yapmanız gereken ilk şey ise köyün sokaklarını turlamak ve sokaktaki köylü esnafından yöresel ürün satın almak olacaktır elbette. Kendinizi bu değişik atmosferdeki rüya aleminden kurtarabilirseniz hem köyün farklı konseptini nefis fotoğraflarla süsleyebilir hem de Şirince'nin gezi keyfini rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Bu güzel köyü gezerken yorulduysanız sizlere Şirince'nin bir fincan kumda kahvesini mutlaka tatmanızı tavsiye ediyoruz. Konaklamayı düşünüyorsanız hiç sıkılmayın. Geçmiş tarihe tanıklık edebileceğiniz birçok alternatif taş ev ve konak mevcut bu Şirinköy'de. Gezginler, Şirince'nin kıyametin teğet geçtiği köy olması dışında ünlü olduğu başka bir değer ise meşhur şaraplarıdır. Şirince'ye yolunuz düşerse yöreye özgü meşhur meyve şaraplarından tadabilir veya satın alabilirsiniz. Ayrıca Şirince köyünde birçoğumuzun ilk kez duyduğu mürver şurubunu da tadabilirsiniz. Sulak bölgelerde yetişen bir çiçeğin özünden yapılan bu şurup, başta soğuk algınlığı olmak üzere birçok hastalığa da çok iyi geldiği bilinmektedir. Yolumuz Şirince'ye düştü. Ne yiyebiliriz diye soruyorsanız size ilk önerebileceğimiz ilk şey kesinlikle köy kahvaltısı olacaktır elbette. Şirince'de görülmesi gereken yerler ise şöyle sıralanabilir. Aziz John Baptist Kilisesi, Nesin Matematik Köyü. Aziz Nesin'in vasiyetini yerine getirmek için oğlu Ali Nesin tarafından yaptırılmıştır.
Tiyatro Medresesi. Nesin Matematik Köyü'ne çok yakın bir konumda olan sahne ve performans sanatları alanında birçok araştırma ve incelemenin yapıldığı yerdir. 12 metre uzunluğundaki Hodri Meydan Kilisesi. Gezginler, tabii ki de gezilecek yerler Şirince'de bunlarla sınırlı değildir. Ayrıca beldeye yakın olan Selçuk ilçesini, Kuşadası'nı, Meryem Ana Evi'ni, Efes Antik Kenti'ni, Çamlık Buharlı Lokomotif Müzesi'nde gezebilir, tatilinizi daha da renklendirebilirsiniz. Değerli gezginler, şimdi sıra sizlerde. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla bizi destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Mutlu kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.